Gibi Asmalı Konak başrol gibisin. Down to the river. Pardon, bir an bıyıkla şapka gelince.
Evet.
E
Asmalı Konak. Güzel bir örnek bu arada.
Bu arada Asmalı Konak üç artı bir e, emlakçı komisyonu yok arkadaşlar, ilgilenemem. <laughs> Bu çok pürüzsüz, bu çok rahatsız edici.
Evet, bebek gibi. Evet. Ne yapıyorum aşkım, linç yiyorum.
Ne Ben geldim, görevimi yapıp gidiyorum.
Görevin neydi?
İyi akşamlar bal.
<gasps> Ay ben delireceğim artık. Yemin ederim delireceğim. Şurama kadar geldi artık.
Orhan da çabuk gelmişti.
Bir şey yok. Bazı sakin ol çocuğum. Çocuğum. Bizi tanıyor musun? Ben gerçekten yani o kadar çok sizlerle sohbet ediyorum. Ödevim var ama seni izliyorum. Okul var. Şöyle bir tarayayım da. Heh. Heh. Orman gibi yazmış. Ah bir tanem, ah cancağızım. Baykuş düşüyor. Efe, Emre, Aleyna falan Batu'nun soyadını kuş zannediyorlarmış. Söyleyeceklerim bu kadar. <gasps> Bu sırt çantasıymış. Ben normal bez çanta zannettim. Bu bir sırt çantasıymış. Çok tatlı.